Sallu ala seyyidina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'ü zunubina Muhammed. Fetih Suresinin altıncı ayet-i kerimesini anlatmaya çalışayım kardeşlerim. E, meali şerifi şöyle: ve Allah bu fethi sana Allah hakkında kötü zanda bulunan münafık erkeklerle müşrik kadınları azaba uğratmak için ihsan etti. Onların müminler hakkında temenni ettikleri kötülükler kendi başlarına gelsin. Allah onlara gazap etmiş, lanetlemiş ve onlara cehennemi hazırlamıştır. O ne kötü varılacak bir yerdir. Şimdi Allah'ın dinine hizmet anlamında bir davamız var ise, kendimize böyle bir misyon edindiysek kardeşlerim, bu Fetih Suresinin altıncı ayet-i kerimesinde almamız gereken mesajlar var. Daha doğrusu Fetih Suresinin birçok ayetlerinde, mealinde, tefsirine baktığımız zaman bunlarda çok büyük mesajlar var. İnşallah kardeşlerim alabil, alabiliyoruzdur. Ben bu e, yapmış olduğum tefsirin yazılı metnini de videonun altında e, linkini bırakacağım inşallah. Şimdi davamızın önüne çıkabilecek her türlü fitneler olabilir. Nasıl göğüs gerebileceğimizi ve Allah'ın fethinin bizi de şereflendireceğinin ümit tohumlarını yüreklerimize serpen bir ayet. Sen Allah için hizmet noktasında ehli sünnet çizgisinden kopmadan yüreklendirdiğin küçük ya da büyük kitleler olsun. Allah seni muzaffer kılacaktır. Yeter ki davan hak olsun, yöntemlerinde ehli sünnet olsun. İnşallah kardeşlerim Allah yardımcımız olur diye düşünüyorum. Şimdi <laughs> Allah Resulü gördüğü bir rüya üzerine Müslümanları Kabe'yi ziyaret ve tavafa davet buyurdu. Bu davete icabet eden bin dört yüz sahabi ile birlikte Hicretin altıncı yılında Zilkade ayının birinci pazartesi günü Mekke'ye hareket etti. Harbe gitmedikleri için yanlarına sadece yolcu silahı aldılar. yetmiş kadar da kurbanlık deve götürdüler. Hazreti Ömer şöyle sordu. Ya Resulallah, Ebu Sufyan ve adamlarının bize saldırmalarından endişe etmiyor musunuz? Gerektiğinde onlarla çarpışmak için yanımıza silahlarımızı alsak olmaz mı diye sordu. Allah Resulü de şöyle cevap verdi. Bilmiyorum, ben ümreye niyetlenmiş iken silah taşımak istemem. Hazreti Peygamber mikati mahalli olan Zülhuleyfe'ye geldiklerinde ihrama girip ümreye niyet ettiler. Ashab-ı kiramda yaptığı yüksek sesle telbiyeler getirmeye başlandı. Gönüller Kabe-i Muazzama'ya bir an evvel kavuşabilmenin hasretiyle tutuşmuştu. Manevi bir heyecan ve vecde adım adım müminler oraya yaklaşıyordu. Ancak Müslümanların Mekke'ye doğru yola çıktıklarını haber alan Kureyşler'de müthiş bir tedirginlik baş gösterdi. Aralarında toplanan müminleri Mekke'ye sokmamaya karar verdiler.
Hatta e, Halid bin Velid İkrime kumandasında alelacele hazırlanan iki yüz kişilik bir kuvvet yola çıktı. Resulullah Seniye mevkiine geldi. Oradan da Kureyşlerin bulunduğu yere inmek mümkündü. Ama Efendimiz devesi Kasva orada çöküverdi. İnsanlar kalk kalk yürü yürü deseler de deve kalkmadı. Bu sefer şöyle dediler. Kasva çöküp kaldı. Kasva çöküp kaldı. Bunun üzerine Allah Resulü şöyle buyurdu. Hayır, kasva çöküp kalmadı. Onu böyle bir huyu da yok. Ancak onu fili Mekke'ye girmekten alıkoyan zat, yani Cenab-ı Hak durdurmuştur buyurdu. Sonra Peygamber Efendimiz sözlerine şöyle devam etti. Nefsimi kudret elinde tutan o zata yemin ederim ki Kureyş müşrikleri Allah'ın hareminden çarpışmak, çarpışmak, kan dökmek ve akraba haklarını gözetmemek gibi işlenmesini yasakladığı şeylere tazim maksadıyla benden ne kadar müşkil talepte bulunurlarsa bulunsunlar, sulh için muhakkak kabul edeceğim. Bundan sonra deveyi kaldırmak istedi. Evet, deve sıçrayıp kalktı. Resulullah yönünü Kureyş'in olduğu taraftan çevirdi ve suyu az olan bir kuyunun yanına indi. Burası Hudeybiye mevkinin en uzak noktasındaydı. Kuyunun suyu azdı. Çok geçmeden bu su da kurudu. Allah Resulüne susuzluktan şikayet ettiler. Peygamber Efendimiz sağ dağından bir ok çıkardı. Onu kuyunun dibine saplamalarını söyledi. Çok geçmeden Allah'ın izniyle su fışkırmaya başladı ve ashab oradan ayrılıncaya kadar da akmaya devam etti. Onlar bu haldeyken kardeşlerim, Huza kabilesi reisi Budeyl kabilesinden bir grupla çıka geldi. Mekkelilerin telaşlarından ve savaş için hazırlık, hazırlandıklarından bahsetti. Onların bu telaşına, telaşlarına mukabil Allah Resulü de Budeyl'e geliş maksadını anlattı. Şöyle buyurdu. Bu antiparantez. Ben burada bir ayrı bir açıklama yapayım. Bu arada o kadar kabileler arasında dedikodular, fitneler büyüyor ki işte peygamberle gitmeyin, sizi ölüme götürüyor, sizde silah yok. İşte orada yürekli mümine annelerimiz, mümine hatunlar o erkekleri, oğulları, eşlerini yüreklendirdiler, gönderdiler. İşte bu ayet bu yüzden mümine kadınlar ve mümine erkekler için cennet müjdesi veriyor. Yani kardeşlerim, öyle bir ortamda, fitne ortamında doğruyu seçebilmek, hakkı seçebilmektir maharet. İşte bundan dolayı bu ayette iniyor zaten. Yine e, devam edelim.
<coughs> Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor. Biz kimseye harp etmek için gelmedik. Maksadımız Beytullah'ı ziyarettir, umredir. Harp Kureyş'i yıpratmış ve onlara çok zarar vermiştir. İsterlerse aramızdaki çarpışmayı bırakmak için onlarla belirli bir müddet anlaşma yapalım. Bu durumda onlar benimle insanların arasında çekilirler. Eğer ben diğer insanlara galip gelirsem, isterlerse insanların girdikleri İslam'a Kureyşler de girerler. Şayet ben galip gelemezsem, Kureyşler de benimle savaşmak zahmetinden kurtulup rahata ererler. Şayet Kureyş bu teklifimi kabul etmezse, vallahi ben bu din uğrunda başım gövdemden ayrılıncaya kadar savaşacağım. Muhakkak Allah vaadini yerine getirecektir. Budeyl Mekke'ye döndü ve Resulullah'ın bu sözlerini Kureyş'e nakletti. Bunun üzerine Urve bin Mesud kalkıp şöyle dedi. Bu adam size hayır ve iyilik yolu gösteriyor. Ona kabul edin, onu kabul edin ve beni anlaşma yapmak üzere ona gönderin dedi. Kureyşliler de şöyle dedi. Pekala git. Urve Allah Resulüne geldi. Efendimiz ona da Budeyl'e söylediklerine benzer şeyler söyledi. Urve bu esnada göz ucuyla Resulullah'ın ashabını tetkik ediyordu. Döndüğünde gördüklerini Kureyşlere şöyle anlattı kardeşlerim. Ey kavmim, iyi dinleyin. Vallahi ben pek çok kralın huzuruna elçi olarak çıktım. Kisra'nın, Kayser'in, Necaşi'nin yanlarına girdim ama Müslümanların Muhammed'e verdiği yüksek bağlılık, hürmetler hiç kimsede görmedim. Bir şey emretse hepsi birden koşuyor. Abdest alsa abdest suyundan kapmak için birbirleriyle mücadele ediyor. Bir şey konuşsa hemen seslerini kısıyorlar. Ona duydukları tazim sebebiyle yüzüne dikkatle bakmıyorlar. Başlarını önlerine eğiyorlar. Başından bir saç düşse hemen onu alıp saklıyorlar. Bu zat size makul bir teklifte bulunuyor. Onu kabul edin dedi. Urve'nin bu açıklaması üzerine Kinaneoğulları kabilesinden bir kimse şöyle dedi. Müsaade edin ona bir de ben gideyim. Resulullah ashabına yaklaşınca Efendimiz şöyle buyurdu. İşte falan o, hac ve ümre için ayrılan kurbanlık develere saygı gösteren bir kavimdendir. Kurbanlıklarınızı önüne salıverin görsün buyurdu. Ashab o zatı telbiyelerle karşıladılar. Adam bu manzarayı görünce hayretle şöyle dedi. Bu kimselere Beytullah'ın yolunu kapamak münasip düşmez dedi. <coughs> Ancak müşrikler bu elçileri dinlemeyip baskın yapmak için bir birlik gönderdiler. Birlik Müslümanlar tarafından esir edildiyse de Allah Resulü savaşmaya gelmeyip sırf ümre yapıp dönecekleri hususundaki niyetleri anlaşılsın diye ele geçirilen müşrikleri serbest bıraktı. Peygamber Efendimizin çadırı Hudeybiye'de Mekke haremi dışında kalan bir yerde kurulmuştu. Fakat Allah Resulü orada bulunduğu müddetçe bütün namazlarını Mekke haremi sınırlarına dahil olan yer, yere giderek kılardı. Çünkü Mescid-i Haram'da kılınan bir namaz diğer yerlerde kılınan yüz bin namazdan daha faziletliydi. Kardeşlerim, Hudeybiye'yi fırsat buldukça her ayette ben anlatmaya çalışacağım sizlere. Şimdi bu ayetin Taberi tefsirinde şöyle söylüyor. Diyor ki: Ey Muhammed! Allah sana apaçık bir fetih ihsan etti ki bu fetih sayesinde seni affetsin. Mümin erkek ve mümin kadınları cennetlere koysun. Münafık erkek ve münafık kadınlara azap etsin. Zira Allah sana fetih ihsan ederek münafıkları ve müşrikleri susturmuş olur. Sizin mağlup olacağınız şeklinde beklentilerini ortadan kaldırmıştır. Ahirette onları içinde ebedi olarak kalacakları cehenneme koyacaktır. Onları felaketler beklemektedir. Allah onlara gazap etmiş ve lanetine uğratmıştır. Onlar için cehennemi hazırlamıştır. Cehennem ne kötü varılacak bir yerdir. Münafık erkek ve münafık kadınlara ve Allah'a karşı kötü zan besleyen müşrik erkek ve müşrik kadınlara azap etsin. Zira Allah sana fetih ihsan ederek münafıkları ve müşrikleri susturmuş olur. Sizin mağlup olacağınız şeklindeki beklentilerini ortadan kaldırmıştır. Ahirette de onları içinde ebedi olarak kalacakları cehenneme koyacaktır. Onları felaketler beklemektedir. O Allah onlara gazap etmiş, lanetlere uğratmıştır. Onlar için cehennemi hazırlamıştır. Cehennem ne kötü varılacak bir yerdir kardeşlerim. Allah'ım bizlerin cümlemizi cennetle şereflendirsin kardeşlerim. Bu bizim de e, ehli sünnet adına irşad eden kardeşlerimizin de bu şekil çevremizden fitne, fücur görebiliriz. Ama bizler her zaman yüreğimizde bir fetih olmalı, yüreğimizde bir hudeybiye olmalı. Biz bu tohumlarla, bu ümitlerle kendimizi beslemeliyiz kardeşlerim ve öyle dua etmeliyiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Cümleten Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.